Kronik anal fissürlerde temel sorun bir kas spazmıdır. Yani internal anal sfinkter basıncı, anal kanal basıncı artar. Tedavinin esasında bu yüksek basıncın normale çekilmesi oluşturur. Bu basıncı azaltmanın etkili, geçerli bir yöntemi de internal anal sfinktere, yani bu aşırı kasılan kasa botox enjekte etmektir. Botox bilindiği üzere kozmetolojide kırışıklık yaratan kasların gevşetilmesi ve kırışıklıkların giderilmesi amacıyla kullanılır. Daha çok bu alanda bilinen bir ajandır. Anal fissür tedavisinde de hedeflediğimiz mekanizma aynıdır. Yani fazla kasılan bir kasın gevşetilmesi hedeflenir. otuz yüz internasyonel ünite dozlarda kullanılmıştır ve bilinen bir yan etkisi yoktur. Bizim ekibimize ait yayınlarda da saptandığı üzere altıncı ayda kronik fissürlerde yüzde seksenin üzerinde bir iyileşme oranı yakalanabilir. Kronik anal fissür tedavisinde ameliyat yönüne gitmeden önce mutlaka denenmesi gereken etkin yöntemlerden biridir. Bazı handikapları vardır, limitasyonları vardır. Örneğin soğuk zincirde muhafaza etmek gerekir. Nazlı bir ilaçtır. Pek çok kurum sigorta ödemez. Ve en önemlisi de tabii fissürün etrafında skin tag dediğimiz bir deri kıvrımı geliştiyse eski fissürlerde botoksun fissüre penetre olması ve etkili olması oranı azalmaktadır. Bu limitasyonları iyi bilmek, doğru vakada seçmek ve doğru uygulamak gerekir botoks enjeksiyonunu.